Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hashpocket kripto dijital cüzdanı inceleyeceğiz. Bakalım, ben sitemize önceden giriş yapmıştım. Telefon numaranızla giriş yapıyorsunuz. Her giriş yaptığınızda da telefonunuza bir kod geliyor. Bu konuda çok güvenlikli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu bir kripto cüzdanı, dijital bir kripto cüzdanı. Buraya cüzdanımız var. Burada belli miktarlarda para yatırabiliyorsunuz. Kripto paralarımızı saklamamız için, değerlendirmemiz için bu cüzdanımızı kullanabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi dolar, Tether, Bitcoin, Etherium, DOT ve Litecoin de var buradaki seçeneklerimizde. İsterseniz biz bir Tether kısmına bakalım. Gördüğünüz gibi bir günlük paramızı buraya yatırdığımızda aylık %24 bir kazanç elde ediyormuşuz. 15 günlük yatırdığımızda da aylık %36 bir kazanç elde ediyormuşuz. Bu devam ediyor. 30 günde %48, 45 günde %60, 60 günde de 72 arkadaşlar. Burada aylık beklenen gelir diyor zaten. Bir günü 24'e 30'a bölmeniz lazım günlük karı öğrenebilmemiz için. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Cüzdan kısmına gelelim. Evet, cüzdan kısmında ise görüyorsunuz buradaki bütün miktarlarımızı burada görebiliyoruz. Biz önceden 100 Tether yüklemiştik sitemize ve yatırımı bırakmıştık. İşlem kısmında da bunu görebiliyoruz. Bakın 24 saatlik bir yatırıma bıraktık. %24'lük olan ve 41 dakikası kalmış yatırımı, yani kazancımızı almamız için. Kazancımızı aldıktan sonra da videoya zaten devam edeceğiz. O kısmında detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Cüzdan kısmına gelelim yeniden. Burada bir ayarlar kısmı var. Gördüğünüz gibi güvenlik merkezi, para birimi, dil değişimi. Evet, burada dil değişimi, para birimi gördüğünüz gibi. Hemen geri gelelim. Güvenlik merkezi, banka hesabı, banka hesabınızı buraya ekleyebiliyorsunuz para aktarımları ya da yüklemesi için. Burada da çevrim içi müşteri hizmetlerine bağlanabiliyorsunuz. 7/24 bir sorun olduğunda onlara bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sosyal medya platformu değil, kendilerinin özel çevrim içi müşteri hizmetleri var arkadaşlar. Burada yükleme kısmına bir bakalım. Ben önceden yüklediğim için yüklemeyeceğim ama sizin için gösteriyorum hemen. Burada arkadaşlar mesela TRC20A'nı kullanıyoruz. Mesela 50 dolar yatıracağım diyelim ya da Tether. Onayla diyorum. Buradaki linki kopyalayarak Tron linkimden ya da başka cüzdanlardan buraya yüklem yapabiliyorum.
Evet, kolay ve hızlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sitede en beğendiğim özelliklerden biri de kripto paranızı akıllı robot sistemiyle en verimli şekilde alıp, yani en ucuza alıp en pahalıya da satmak arkadaşlar. Bu şekilde de kazanç elde ediyor. Sizin için bütün kripto para yerlerini, yani satış yerlerini geziyor ve en yükseğini seçiyor ya da işte alacağınız zaman da en düşüğünü seçiyor. Böyle bir akıllı sistemleri de var. İsterseniz işlem kısmından bakalım kaç dakikamız kalmış kazancımızı elde etmeye. 35 dakikamız var. 35 dakika geçsin, ondan sonra kazancımızı, yani işlem gelirimizi aldıktan sonra videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim takım kısmına. Takım kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlarını davet et kısmı var. Buradan tıklıyoruz. Davet kodu ya da kayıt bağlantısı iki seçenek veriyor bizde. İkisini de kullanabiliriz. Hemen davet etmek isterseniz de burada QR kod çıkıyor arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Burada da QR kod çıkıyor. Buradan arkadaşlarınızı bu siteye kendi linkinizden kaydettiğiniz zaman da sizin takımınız haline gelmiş oluyor ve her kişiden belli komisyonlar alıyorsunuz. Bu komisyonlar da şu şekilde level level. Biz gördüğünüz gibi şu an sıfır, daha yayınlamadığım için linkimi kimse üye değil. Burada gümüş var. Doğrudan destek işlem kanını %10 gelir alıyorsunuz gümüş seviyesinde. Level 2 yani altın seviyesi. Burada da doğrudan gümüş desteği 10 kişi ekip tutarı ve %10 karı elde edebilen minimum işlem gelirinin %1'inin kazanılması diyor. Burada platin var. Doğrudan destek diyor. %10 gelirinin minimum sınırsız işlem gelirinin %1,5'unun kazanılması. Elmas'ta da %2'sinin kazanılmasıymış arkadaşlar. Farklı farklı bu sayede size özellikler geliyor ve buradan da bir gelir elde etmiş oluyorsunuz. Bu linki arkadaşlar, buradaki linki istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Bütün sosyal medya platformlarında, Facebook, Twitter, YouTube, herhangi yerde paylaşabilirsiniz. Burada da gelir tablosu var. Mesela burada kayıtlı olan insanın takımında 3000, yaklaşık 3000 kişi varmış ve buradan 85.000 dolar gelir elde etmiş. Altın seviyesindeymiş gördüğünüz gibi. Altın değil de bir dakika, altın değil galiba. Daha yüksek bir seviye olması gerekiyor.
Evet, elmas, platin olabilir. Evet, burası böyle. Buradan da artı bir gelir elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece şu an ben takımımda olduğum için benim gözüküyor. Burada kendi benim normal gelirim gözüküyor. Çünkü burada işlemde benim param var. Bahsetmiştik zaten. Bu işlemde param bir gündür duruyor ve gördüğünüz gibi 2 teter kazanmışım. Yaklaşık 2 küsür teter kazanmışım. Buradan sizinle beraber duraklatalım. Evet, şu an işlemimi bitirdim. Gördüğünüz gibi kullanılabilir bakiyem 100 lira yatırdım ve bir gün içerisinde 102 lira olarak geri aldım. İsterseniz bu paranın tamamını da çekebilirsiniz. Sadece karınızı da çekebilirsiniz. İstediğiniz miktarda limit olmadan paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada dijital para çekme var. Bir de burada banka hesabıyla para da çekme var. İsterseniz dolar çekmek istiyorsanız dolar, TL çekmek, TL şeklinde çekmek istiyorsanız TL. Burada ben Tether hesabı, Tether demişim pardon. TRC 20 hesabımdan çekeceğim. Arkadaşlar buradan hemen giriyorum. Mesela ben şu an 30 dolar çekmek istiyorum. 30 Tether çekmek istiyorum. Hemen Tron linkimden adresimi kopyalıyorum buraya. Yapıştır diyorum. Onayla. Evet, şu an bana şifremi soruyor. Hemen şifremi gireceğim arkadaşlar. Ve ondan sonra paramı çekmiş olacağım. Evet, işlem başarılı bir şekilde şifremi girdim. Onayladım. İşlem başarılı bir şekilde çekilmiştir diyor. Dönüş diyorum. Gördüğünüz gibi 30 Tether'imi çektim. Burada 72 Tether'im kaldı. Ben işleme yeniden koyacağım hesabımı. Kullanmaya devam edeceğim için içinde para bırakmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir site, Hashpocket dijital kripto cüzdanımız. Akıllı robotları hızlı, para çekimi, yatırımı hızlı, aynı zamanda güvenilir. Fake bir giriş sağlanmıyor arkadaşlar buradan. Çünkü telefon numaranıza sürekli şifreniz için ya da işte giriş için her girdiğinizde bildirim geliyor. O yüzden fake bir giriş yapamıyorsunuz. Tamamen güvenilir. Sadece zaten cüzdanınızdaki parayı kontrol etmeniz, akıllı bir şekilde alım satım yapmanıza yarıyor. Gerçekten kullanışlı ve faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.